Nerede herkes?
Tünaydın abi. Kızların hepsi alışverişe gitti. Aslı röportajda da sen neredesin? Ya sabah dokuzda ben evden çıkarken ters dönmüş tosbağa gibi horul horul uyuyordun evde.
Oğlum gözüme uyku girmedi. Çok fenayım. Gözlerim biber sürmüş gibi ağrıyor, yanıyor yani. <clears throat> Bir kahve versene.
Kahvaltı ettin mi sen?
E ben?
He.
Yok. Yok lan ettim ettim. Yolda simit yedim. Dün müydü bugün müydü lan o yoksa?
Abi bak bu hafta çok feci durumdasın sen. Herhalde bizim evde uyku tutmuyor seni. Sen bir otele mi taşınsan acaba?
Ha. Ben olayı çözdüm lan şimdi. Anlaşıldı. Demek ki her sabah benim her yerim ağrıyor ya. Gecenin bir saati evire çevire biri beni dövüyor demek ki.
Ne demek o yani?
Sen sarhoş sarhoş eve gelip benim ağzım burnumu dağıtıyorsun. Doğru mu yalan mı?
Ya ben seni uyurken dövsem sen uyanmaz mısın?
O zaman sen sarhoş sarhoş geliyorsun. O zaman sen ne yapıyorsun? Üzerime yatıyorsun.
Ya ne alakası var? Bizim evde sana kimse dokunmuyor be.
Terbiyesiz. O zaman bu morluklar nedir?
Allah Allah. Ya sen uyurken oraya buraya mı çarpıyorsun kolunu ne bileyim?
Bilmiyorum oğlum. Bir yere mi çarpıyorum acaba ya?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben bardan geliyorum gecenin saat dördünde zaten kafam nal gibi. Yatıyorum top patlasa uyanmıyorum. Sen de ben geldiğimde horul horul uyuyordun ya.
He. Bir kahve ver lan o zaman.
Kahve elinde ya.
Doğru lan bu benim elimde ha. Allah Allah. O zaman sen bana ne aç karnına kahve veriyorsun, midemi deldiriyorsun lan?
Simit yedim dedin ya.
He dedim değil mi öyle?
Tabii.
Dün müydü bugün müydü oğlum o?
Yok Burhan abi sen çok feci durumdasın. Bu uyku sorununu çözmen lazım. Böyle olmaz ya. Vallahi olmaz. Baksana balık hafızası gibi kısa süreli hafızan hiç kalmamış.
Bir kahve ver lan o zaman.
Burhan abi! Burhan abi ben Tanrı verdi. <laughs> Tanrı verdi mi? Arkadaşın lan senin. Allah!
Biliyorum lan. Bilinçli olarak seni hırtlağını sıkıyorum gerizekalı.
Ya manyak mısın lan sen?
Asıl sen manyak mısın? Dün gece yine beni dövdün değil mi?
Ya ne dövmesi ya?
Oğlum aptala yatma. Olayı ben çözdüm.
Ya ne çözmesi?
Narkotik Metin arkadaşı yok mu senin?
He?
Onunla ben, bana bir hap verdiniz.
He?
Sonra ben şuurumu kaybedince ondan sonra aldınız elinize odunu sabaha kadar eğlenlere kahkaha atarak beni dövdünüz.
Ya bu nasıl proje ya?
Asıl sensin proje. Sadist, satanist.
Lan?
Ayin mi yapıyorsunuz lan benim üzerimden?
Ya ne aynı ya?
Ah, peki oğlum bu ne o zaman? Bak.
Ay biri seni boğazlamış abi.
Onu diyoruz işte.
Bak Allah Kur'an nimet çarpsın. Vallahi benimle hiçbir alakası yok. Ben ilk o morlukları gördüm dedim ki herhalde bu adam uyurken oraya buraya çarpıyor. O yüzden morarıyor ama sen kendini mi boğazlıyorsun ya?
Ben kendimi niye bozdum gerizekalı?
Oo.
Ya da olsa olsa
Ee?
sende uyur gezerlik var abi. Bak vallahi bir uyku merkezine falan gitmen lazım. Bir gece kal orada izlesinler seni. Vallahi senin durumunu hiç iyi görmüyorum ben.
Uyku merkezi mi?
He. Ana diyesin, babama baba diyesin. Abi ne oldu? Öğlen oldu. Sen daha uyumadın mı?
Oğlum dayak yemiş gibi uyandım dün gece ya. Her tarafım çürük içerisinde. Böyle sanki çeneme birisi yumruk atmış. Öyle ağrıyor yani.
Ya uyku merkezinde bir şey bulamadılar mı o gece?
Ya bırak ya. Orada şirret bir kadın var. Kameralar mameralar bir şeyler dönüyor orada. Kesin.
Tamam ya. Sen işini ben halledeceğim abi.
Nasıl halledeceksin?
Sen bana bırak. Kardeşine güven. Halledeceğim ben o işi.
He, iyi o zaman ben biraz içeride yatayım. Patrona da çaktırma. Oldu mu oğlum?
Tamam abim.
Güzel oğlum.
Tamam.
Aferin oğlum.
Çok güzel. <clears throat> Alo. Abi merhaba. Evet evet. Ee, ya ben akşam bara gelemeyeceğim de onu söyleyecektim. He. Ha ya evde birkaç tane ufak tefek işim var, onları halledeceğim. Tamam abicim. Haydi oldu. Bay bay.
Ben eve gidiyorum lan. Yengem bekler. Hadi iş bitti. Haydi olsun. Eve gideyim oğlum ben. Ne yapacağım burada ya? Uykum geldi çünkü. <clears throat> İş bitti yapı paydos. <clears throat> Burada ne yapacağım ki ben? Oturayım. Boşu boşuna. Yengem bekliyor oğlum, kızıyor sonra bana. Niye gelmedin diye bana. <clears throat> Hadi oğlum iş bitti ya. Paydos. <clears throat> Kızıyor bana yengem. <clears throat> Ne geziyorsun lan bu mahallede?
Bize mi dedi o?
Ay bilmem, boş ver. Deli mi ne?
Hasretmeyin lan. Burada ütüsüz pantolonla gezilmez birader.
Ne?
Aman boş ver, sarhoş herhalde.
Yenge de güzelmiş ha.
Ne diyorsun lan?
Lavuk!
Bana mı dedin?
Yok lan! Hasretme lan! Bırak lan!
Aa, herif hakikaten geceleri dayak yiyormuş ya.
Bırak bırak, hapçı mı ne, tipe bak, kaldı öyle.
Yengem bekler lan. İyi geceler Aslı. İyi geceler Okan. İyi geceler Makbule. Seni seviyorum.
Burhan abi. Burhan abi. Yazık ama sana ya. A- Alo, e, Makbule abla ya pardon gece gece böyle rahatsız ettim. E, şey, biz şu anda e, sizin kapının önündeyiz Burhan abiyle, evet. Burhan abi uyur gezer olmuş meğerse senin aşkından Makbule abla. Vallahi yengem bekler dedi, kapı gibi adam geldi, paspasın üstünde kedi gibi kıvrıldı yattı. Vallahi oldu. Oldu tamam.
Ay kıyamam Burhan Bey.
Vallahi ben bile kıyamam. Siz bununla evlenin artık ya.
Ay lanet olsun ya. Babam katli surette olmazdı ya. Burhan Bey, Burhan Bey, Burhan. Ay ya siz ne yaptınız kendinize böyle ya? Burhan Bey.
Ya böyle gece yolda ona buna sataşıyor, dayak yiyor herhalde. Ben öyle anladım yani.
Ay inanmıyorum Burhan Bey. Hadi, hadi anacığım uyanın Burhan Bey, Burhan Bey. Burhan, Burhan Bey. E, tapu dairesine geldik. Gayrettepe'deki daire için imza atmanız lazım Burhan Bey, imza.
Ne?
Daha... Heh.
Ne oldu ya? Ben buraya nasıl geldim ya?
Aa.
Burhan abi sen uyur gezer olmuşsun.
Uyur gezer mi?
Evet.
Burhan, Evlenmemiz lazım.
Değil mi kız? Vallahi dur diyorsun ha. Seni seviyorum.
Ay ben de, ben de.
Burhan abi hadi gel gidelim evimize gidelim. Gel evimizde yatalım. Hadi gel. Kalk.
Oğlum en uykumun rahat yeriydi ha.
Tamam olsun olsun. Yine yatarız evde.
Ee,
Yine uyuruz. Hadi gel.
onları dayak yemiş gibiyim ha.
He yedin zaten gel abi.
Ee.
Makbule, ne oluyor bu saatte?
Ee, babacığım şey, e, Burhan Bey uyku sersemi kapıya gelmiş de ki kendisi meğer.
Bir daha gelmesin. Unutsun bu işi. Böyle zevzeklik istemem.
Yok babacığım şimdi şöyle, biz birbirimizi çok sevdiğimiz için.
İki günde unutursun kızım. O heriften bir halt olmaz. Yazık olur sana.
Yok babacığım biz birbirimizi sevdiğimiz için kendisini beni çok sevdiğine inanarak.
Tamam tamam, kapandı bu konu. Burhan lafı istemiyorum. Git yat hadi.
Sana ne be?
Efendim?
Hayat benim hayatım. Mutluluk benim mutluluğum. Sevgili benim sevgilim. Aa! Gelmişim otuz yedi yaşına. Ne oluyor ya? Sana ne be? İstediğimle gezerim, istediğimle evlenirim. Evlenemezsem de kaçarım. Akabinde de hiçbir şeycik yapamazsın. Yetti be? Seviyorum lan! Ne oldu? Mumya gibi oldun. İçeri gidince anneme de söyle düğün hazırlıklarına başlayalım. Oh be. Asabi oldum ama iyi geldi.
Asabi.
Hayır! Asabi o kadar.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.